Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Süreka'nın Resûlüllah'ı Yakalama Teşebbüsü. Süraka bin Malik der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri ve Hazreti Ebubekir'in her birinin diyeti yüz deve olmak üzere ikisinden birini katl veya esir edip getiren kimseye yüz deve verileceğine dair Kureyş keferesinin vermiş olduğu kararı tebliğ ve ilan etmek üzere gönderilmiş elçiler bize gelip haber verdiler. Bir mecliste oturmaktayken bir kimse gelip yanı başımıza oturdu, bana hitaben: "Ey Süreka, şimdi ben sahil yolunda bir takım eşhasın karaltısını gördüm. Mutlaka ben onları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Muhammed'in ashabı zannederim'' dedi. Ben onların Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabı olduğunu anladım. Fakat suhuletle elde edilebilecek böyle bir ganimete başkasının iştirak etmesi için merkuba hitaben, "Senin gördüğün eşhas onlar değildir, falanca şahıslardır'' dedim. Bir saat sonra meclisten kalkıp eve geldim. Kısrağımı yüksek tepenin arkasına götürüp beklemek üzere cariyeme emreyledim. Ben de okumu ve mızrağımı alıp hanemin arkasından çıktım. Hem de mızrağımın süngüsünün parlaklığını kimse görmemesi için mızrağımın demirini aşağı eğerek yerde sürükledim. Kısrağımın yanına varıp bindim. Hemen kısrağımı dört nal kemali suratle koşturdum. Hatta ben onlara yaklaştım, kısrağımın ayağı kaydı, ben de kısrağımdan düştüm. Sonra ben ok torbamın içine elimi sokarak kura ezlamımı çıkarıp, acaba ben bunlara zarar ve ziyan edeyim mi diye ezlam ile tefeül ettim. Kura attım, tefeülümde arzu etmediğim taraf çıktı. Fakat ben yine buna rağmen hayvanıma bindim, evvelki gibi kısrağımı koşturdum. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin kıraatini işittim. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri arkasına dönüp bana hiç bakmıyordu. Ebu Bekir ise arkasına çok bakar idi. Bu esnada benim kısrağımın iki ayağı dizlerine kadar yere battı. Yani mucize-i nebevi olarak hayvanın iki ön ayakları yere battı. Sonra ben hayvandan yere düştüm. Hayvanımı kaldırmak için zecr ve tehdit eyledim. Hayvanım dahi kalkmak için çabaladı ise de bir türlü yere batmış ayağını çıkaramıyordu.
Güç haliyle çıkarıp kısrağım ayakta durunca kısrağımın iki ayağının izinden bir ateş dumanı gibi duman çıkıp semaya intişar etti. Sonra tekrar ezlamımı çıkarıp kura attım. Yine arzumun hilafına olarak sakın onlara zarar etme diye çıktı. Sonra onlara hitaben aman diye nida eyledim. Onlar tevekkuf eylediler. Sonra ben hayvanıma bindim, onların yanlarına vardım. Sonra bu yolda mucize-i nebeviye ile hayvanımın ayaklarının yere battığını ve kendimin hayvandan düşüp de bunlara zarar irasından men ve haps edildiğimi tehattur ve mülahaza ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin emri zahir ve galip geleceği de hatırıma gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben senin kavmin seni katl ve esir edene diyet vaat ettiler dedim. Ve Kureyş adamlarının haklarında ne türlü fikir beslediklerini haber verdim. Hem de ben onlara nezdimde bulunan zahire ve metaımı arz ve takdim eyledim. Fakat onlar benden hiçbir şeyi eksik etmediler ve benden hiçbir şey istemediler. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri bana hitaben, sen bizim işimizi ketmet ve gizle buyurdu. Bir rivayette Kureyş'ten hiçbir kimseyi arkamızdan gelmeye bırakma buyurdu. Sonra ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinden ahd ve emanımı havi kağıt ve emanname istedim. Aleyhisselatu vesselam hazretleri Amir bin Füheyre'ye emredip bir deri parçası üzerine emanname yazdırdı, bana verdi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri maiyeti seniyeleriyle yola devam eyledi.